Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Murat Yıldırım ve İman Elbani çiftinden yepyeni özel paylaşımlar hazırladım. Aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, ikilinin muhteşem paylaşımlarından, yepyeni görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.